Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Hoşçakalın değerlilerim.